Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, bugün Ramazan'ın yedinci günü. Yedinci cüzü okuduk mukabelemizde. İnşallah bugün dersimizde yedinci cüzde En'am suresinde yer alan otuz altıncı ayetten yola çıkarak kulak, göz ve kalp uyumunu işleyeceğiz beraberce. Kulağımız ve gözümüz çok önemli iki azamızdır, uzvumuzdur. Dolayısıyla bunlar kalbimizi besleyen kanallarımızdır. Kulağımız ve gözümüz bizim kalbimize açılan kapılarımızdır. Dilimiz de kalbimizin dış dünyaya bakan aynasıdır. Hani derler ya, dervişin fikri neyse zikri de odur diye. Yani efkarımız, fikirlerimiz, kalbimizde geçen duygular, düşünceler ne ise dilimize dökülenler de onlardır. Peki kalbimizdeki düşüncelerimiz, aklımız, fikrimiz nelerle meşgul olabilir? Kulağımız ve gözümüzle içeriye gönderdiğimiz bilgilerle meşgul olurlar. Öyleyse kulağımız ve gözümüz çok çok önemlidir aziz kardeşlerim. Rabbimiz En'am suresinde bakınız bizlere ne buyuruyor? İnnemâ yestecîbu'llezîne yesma'ûn. Senin davetine icabet edenler kimlerdir? Ancak muhakkak ki samimi bir şekilde kulak verenler, kalben dinleyenler, tamamen özünü sana vererek dinleyenler, kulak verenler var ya, işte davete icabet eden onlardır. Davet nedir? İslam daveti. Yani hakkıyla Müslüman olan kimlerdir? Can kulağıyla dinleyenlerdir aziz kardeşlerim. Öyleyse kulağımızı boş şeylerle doldurmayalım. Çünkü kula, kulağımızı hakla, sohbetle, nasihatla, Allah'ın ve Resulünün razı olacağı şeylerle doldurmaz, yani dinlemez isek ne olur? Ayetin devamı bize ne olabileceğini haber veriyor. Vel mevta. Ölülere gelince, bakın davete icabet etmeyenleri ölüler olarak telakki ediyor Rabbimiz. Peki kimler davete icabet ediyordu? Can kulağıyla Allah'a ve Resulüne kulak veren dinleyenler. Vel mevta yeb'athuhumullah. Ölülere gelince onları da ancak Allah diriltir. Sümme ileyhi yurcaun. Sonra ona döndürülürler, ona döndürülecekler.
Aziz kardeşlerim, gözümüz ve kulağımız dedik çok çok önemli. Hak ile meşgul olmaları gerekir. Eğer biz kendimizi, eğer biz gözümüzü ve kulağımızı hak ile meşgul etmezsek, batıl, şer onları işgal ederler. Öyleyse gözümüz ve kulağımız bizim hakka açılan kapılarımız olmalı. Hakka yönelen azalarımız olmalı. Hakkı görmeli, hakkı duymalılar ki kalbimiz de her an hak, hak diye atsın. Kalbimiz de Allah'ın nuruyla dolsun ve taşsın Allah'ın izniyle. Nahl suresinde Yüce Allah bizlere Vallahu ahracakum min butuni ummahatikum la ta'lemuna şey'a. Allah'tır sizi anne rahminden dünyaya çıkaran ki siz dünyaya geldiğinizde hiçbir şey de bilmiyordunuz. Sonra devam ediyor Rabbimiz. وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Ve Allah'tır size kulaklar veren, gözler veren, kalpler veren, akıllar veren Allah'tır. Umulur ki şükredersiniz. Bunlardan dolayı Allah'a teşekkür etmemiz gerekir aziz müminler. Allah'ın bize verdiği kulağı, gözü, ağzı, dili, aklı, fikri, eli, ayağı hak yolda kullanmaktır bunların teşekkürü. Bugünlerde oruçluyuz. Öyleyse orucumuzu sadece midemize tutturmayalım. Elimiz ayağımız da oruç tutsun. Gözümüz kulağımız da oruç tutsun. Aklımız fikrimiz de oruç tutsun. Yani hepsi Allah'ın rızasına ersin. Her birisi Allah'ın razı olacağı işlerle meşgul olsunlar. Gözümüz hakkı görsün, kulağımız hakkı işitsin sadece. Elimiz hakka uzansın, ayağımızla hak yolda yürüyelim sadece. İşte o zaman bizim orucumuz en mükemmel oruç seviyesine yükselecektir. Yoksa sadece midemiz oruç tutar, diğer azalarımız isyanla meşgul olursa, boş işlerle meşgul olursa, gözümüzle boş şeyleri izlersek, kulağımızla boş şeylere, Allah'ın hoşnut olmayacağı şeylere kulak verirsek, Allah korusun orucumuzdan en az istifade ederiz. Yani orucumuzu israf etmiş oluruz. Efide kelimesi Ragıb el-İsfahani ve Tabarani kaynaklarda geçen bilgilere göre efide kelimesinin Tekilinin fuad olduğunu ve bunun da düşünme, akletme, bilme gibi anlamlarda kullanıldığını bize haber vermektedirler. Dolayısıyla akleden kalbimiz, düşünen kalbimiz, bilen kalbimiz, imanla yoğrulan kalbimiz olmalı aziz müminler. Bunun yolu da gözümüzden, kulağımızdan geçiyor ki onları hak ile meşgul etmemiz gerekir. İsra suresi otuz altıncı ayeti kerimede Rabbimiz İnne sem'a vel absara vel basara vel fuade kullu zâlike kâne anhu mes'ûlâ buyuruyor. Yani kulağımızın, gözümüzün ve kalbimizin mesul olduklarını bize haber veriyor. Ne işitiyorsak, ne dinliyorsak, nelere kulak veriyorsak onlardan hesap vereceğiz aziz kardeşlerim. Neleri izliyorsak, nelere bakıyorsak, nelere göz dikiyorsak onlardan hesap vereceğiz aziz kardeşlerim. Aklımız nelerle meşgul ise, kalbimizde neler varsa onların hesabını vereceğiz aziz kardeşlerim. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir duasında Allah'ım kulağımın şerrinden, gözümün şerrinden, dilimin şerrinden, kalbimin şerrinden, nefsimizin şerrinden sana sığınırım buyurmuşlardır. Bizim de duamız böyle olmalıdır. Çünkü bu azalarımızla, bu duygularımızla biz Allah'ı razı da edebiliriz, Allah'a da isyan edebiliriz. Öyleyse bunların şerrinden Allah'a sığınmalı ve bu azalarımızı hak yolda kullanmalıyız. Kutsi hadis-i şerifte Buhari'de geçiyor. Rabbimiz ne buyuruyor? Kulumun diyor en çok sevdiğim amelleri farzlarıdır. Yani bizler farz ibadetleri yerine getirdiğimizde Rabbimizin en çok razı olduğu, en çok sevdiği şeyleri yapmış oluyoruz. Devam ediyor hadis-i şerif. Allahü Teala buyuruyor ki kulum nafileleri yaptıkça ben onu daha çok severim. Kulum nafile ibadetlerle meşgul oldukça ben onu daha çok severim. Kulumu sevdim mi de diyor, onun gören gözü, işiten kulağı, akleden aklı, tutan eli, yürüyen ayağı, konuşan dili olurum. Yani aziz müminler, hakkı görebilmemiz, hakkı duyabilmemiz, hakkı konuşabilmemiz, hak yolda olabilmemiz için Rabbimizi razı etmemiz gerekir. Rabbimizin sevgisini kazanmamız gerekir ki Yüce Allah bize yardım etsin de bizim elimizi bırakmasın, bizim elimizden tutsun da bizi hakta, hakikatte daim eylesin, sabit eylesin. İşte bunun yolu da farzları yerine getirmek, Nafilelerle de meşgul olmak. Peki nafilelerle meşgul olmak ne demek? Sadece nafile namaz mı kılmak? Hayır. Gözümüzü, kulağımızı Allah'ın razı olacağı ilimle meşgul etmekle olabilir bunlar. Şimdi aziz müminler, son ayeti kerimede Rabbimiz bizlere, bugünkü dersimizin son ayeti, gözünü kulağını hakkıyla kullanmayanların ne hale düşeceklerini haber veren ayeti kerime. Araf suresi yüz yetmiş dokuzuncu ayette Rabbimiz ne buyuruyor? وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْاِنْسِ. Cehenneme hak eden insanlar ve cinlerden bahsediyor. Cehenneme hak etmişler. Niye ya Rab soruyoruz ve ayet devam ediyor. لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا. Onların kalbi vardır ama anlamazlar. Bakın aziz müminler, sıralanış çok çok önemli. Devam ediyor Rabbimiz. وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا. Onların gözleri vardır, hakkı görmezler. وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا. Onların kulakları vardır, hakkı işitmezler. Dıştan içe doğru geldiğimizde, insanı cehenneme götüren yolu izlediğimizde ne çıkıyor ortaya? Bir, onlar kulaklarını hakka vermemişler. Kulaklarını boş işlerle, Allah'ın razı olmayacağı şeyleri dinleyerek geçirmişler. Kulak kalelerini kaybetmişler. Kulaklarını kaybedince gözlerine de sahip olamamışlar. Kulaktan sonra Rabbimiz göze geçiyor. Onların gözleri vardır, hakkı görmezler. Demek ki hak tarafına da hiç bakmamışlar. Hakkı görmeye çalışmamışlar. Hakkı aramamışlar. Gözlerini de kaybetmişler. Gözlerini kaybedince ne gelmiş sırada? Kalplerini kaybetmişler. Kalplerindeki imanı kaybetmişler. Cehenneme hak etmişler. Aziz müminler, burası çok çok önemli. Kulağını kaybeden gözüne sahip olamaz. Gözünü kaybeden kalbine sahip olamaz. Kalbini kaybeden imanına sahip olamaz. Öyleyse aziz kardeşlerim, kulağımız çok önemli. Gözümüz çok çok önemli. Bunları devamlı hak ile meşgul etmeli ki imanımız kalpte sabit olsun. İmanımız kalpte daim olsun. Yoksa Allah korusun imanımızı kaybederiz. Peki imanımızı kaybedince hak katında ne hale düşeriz? Ayet devam ediyor. İçler acısı durumu bize haber veriyor. Ulaike, onlar var ya, kulaklarını zayi edenler, gözlerini zayi edenler, kalplerini zayi edenler, akıllarını, fikirlerini batıl ile meşgul edenler var ya, işte onlar kel en'ami belhum adal.
Aziz müminler, biz insanız, eşrefi mahlukatız. Yaratılmış bütün canlıların en şereflisiyiz. Rabbimiz biz böyle yaratmış. Ama bu azalarımızı, bu bize verilen ikramları zayi eder, israf edersek, kel en'ami bel hum adal diyor Rabbimiz. Onlar hayvanlar gibi olurlar. Hatta daha aşağıya inerler. Ulaike humul gafilun. İşte onlar gafillerdir. Neden gafletteler? Hak'tan, hakikatten, doğrudan, imandan, İslam'dan gafiller. Hep boş işlerle meşgul olmuşlar. Hep boş şeylere bakmış, hep boş şeyler konuşmuşlar. Aziz müminler, işte geldik, işte gidiyoruz. Yarın Allah'ın huzuruna vardığımızda hesap vereceğiz. Rabbimiz neleri işittin, nelere baktın, nelerle meşgul oldun, neleri düşündün diye soracak bize. Öyleyse gün bugündür. Ramazan ayının bereketiyle Yüce Allah'a dua edelim. Ya Rab, gözümüzü, kulağımızı, aklımızı, fikrimizi ömrümüz yetene kadar hak ile meşgul etmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.